YouTube kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere kolaylıkla hazırlayabileceğiniz el açması çıtır çıtır harika bir baklava tarifini hazırladım. Sizleri fazla bekletmeden buyurun hemen tarifimin yapımına geçelim. Baklavamın hamuru için yoğurma kasesinin içine oda sıcaklığında yumuşamış 50 gram tereyağı veya margarini koyalım. 50 gram bir dolu yemek kaşığına denk geliyor. Onu da hemen belirteyim. Hemen üzerine 2 adet yumurta, yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı su, çay kaşığının ucuyla tuz ekliyorum. Şöyle göstereyim. 1 yemek kaşığı tepeleme yoğurt ekliyorum. 2 yemek kaşığı sirke. Elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Ben üzüm sirkesi kullandım. Sirke kullanmamızın sebebi baklavamızın daha çıtır çıtır olması. Mutlaka sirke kullanmanızı tavsiye ediyorum. Hemen ikinci kaşığı da içine koyuyorum. Ve malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. İyice karıştırdığım malzemelerin üzerine önceden elediğim unu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Kalan unu da üzerine ekleyerek pürüzsüz, yumuşak, ele yapışmayan bir hamur yoğurmamız gerekiyor. Hamurumu güzelce yoğurdum. Hemen kıvamını da şöyle göstereyim sizlere. Pürüzsüz, ele yapışmayan yumuşak bir hamur. Toplamda 5,5 su bardağı un kullandım. Tabi sizler de kullandığınız unun kalitesine göre ve yumurtanın büyüklüğüne göre un miktarı mutlaka değişiklik gösterebilir. Onun için hamurunuzu yoğururken yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ununuzu eklemenizde fayda var. Ve hemen bezelerimi de hazırlamaya başlayacağım. Ben mutfak tartısıyla tartarak bezelerimi 80 gramlık olacak şekilde hazırlayacağım. Tabi sizin tartınız yoksa göz kararı mandalina büyüklüğünde bezelerinizi hazırlayabilirsiniz. Ben şöyle bezelerimi 80 gramlık olacak şekilde hazırlayacağım. Sizler mandalina büyüklüğünde veya istediğiniz büyüklükte bezelerinizi hazırlayabilirsiniz. Bezelerimin hepsini hazırladım. Şimdi nişastaya bulayarak çok fazla büyütmeden merdane ile bezelerimi açacağım. Buğday veya mısır nişastası, istediğiniz nişastayı kullanabilirsiniz. Tabi ama eğer buğday nişastası bulursanız onu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Yufkalarınızı daha kolay açacaksınız onunla. Ama mısır nişastası da oluyor tabi.
Bu kadarı yeterli. Çok fazla büyütmemize gerek yok. Bunu kenara alıyorum şöyle. Aynı şekilde bu bezeleri de ilk önce nişastaya buluyorum. Ardından merdane ile çok fazla büyütmeden açıyorum. Bütün bezelerimi bu büyüklükte açacağım. Bezelerimin hepsini çok fazla büyütmeden merdane ile açtım. Şimdi dinlenmesi için tabağın içerisine alacağım. Tabağın içerisine de bir tane poşet serdim. Bu şekilde yufkalarımız birbirine yapışmamış olur. Ve hemen üzerine bu şekilde poşeti katlıyorum. Bu şekilde bezelerimi üst üste koyuyorum. Ve tekrar poşeti katlıyorum. Tekrardan üzerine poşeti katlıyorum. Bezelerimi bu şekilde 4-5 saat buzdolabında dinlendireceğim. Bu sayede çok daha kolay yufkalarımı açmış olacağım. Sizin vaktiniz varsa bir gece önceden de hamurunuzu yoğurup ertesi gün yufkalarınızı açıp baklavanızı hazırlayabilirsiniz. Veya vaktiniz yoksa en az 1 saat bezelerinizi dinlendirdikten sonra yufkalarınızı açabilirsiniz. Bezelerim dinlenirken ben de hemen tatlının şerbetini hazırlamaya başlıyorum. Tencerenin içine 4 su bardağı toz şekerini koydum ve üzerine 4,5 su bardağı su ilave ediyorum. Şerbetimi güzelce karıştırıyorum. Şerbeti iyice karıştırdıktan sonra bu şekilde ocağa alacağım. Kaynamaya başlayınca içine bir dilim limon atacağım. Ardından ocağın orta gözünde 25 dakika kaynatarak ocaktan alıp soğumaya bırakacağım. İyice dinlendirdiğim bezelerimden bir tanesini masaya alarak üzerine ve altına bolca nişasta serpiyorum. Vaktiniz varsa bir gece, vaktiniz yoksa en az bir saat dinlendirmeniz gerekiyor. Ama bir gece bezelerinizi dinlendirdiğiniz zaman çok rahat bir şekilde yufkalarınızı açacaksınız. Buna dikkat edin. Oklavayla yufkalarımı açmaya başlıyorum. İlk etapta bolca nişasta kullanıyorum. Daha sonra çok fazla kullanmamaya dikkat edeceğim. Baklava yufkası açarken mutlaka pencere ve kapılarınızı kapatın. Eğer mutfağınız hava alıyorsa yufkalarınız hemen kuruyacaktır. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yoksa açmakta zorlanırsınız. Ve elinizden geldiğince hızlı bir şekilde yufkalarınızı açmaya çalışın. Ne kadar hızlı açarsanız o kadar kolay açılacaktır yufkalarınız. Bu sayede kurumamış olacaklar.
Bezelerimi iyice dinlendirdiğim için kolaylıkla açılıyor zaten. 5-6 saat dinlendirdim ben. Ama dediğim gibi eğer vaktiniz varsa bir gece dinlendirin. O şekilde çok daha kolay yufkalarınızı açacaksınız. Ama vaktiniz yoksa 1-2 saat dinlendirmeniz yeterli olacaktır. Elimden geldiğince yufkalarımı inceltmeye çalışacağım. Eğer daha önce hiç baklava yufkası açmadıysanız bezelerinizi mutlaka bir gece buzdolabında dinlendirin. İnanın ertesi gün hiç zorlanmadan çok kolay bir şekilde açacaksınız. Bakar mısınız, dokunduğum gibi inanın açılıyor. Hiçbir şekilde hamurum beni zorlamıyor. İpek gibi hemen açılıyor. Ve bu baklava hamurunu bütün baklava çeşitlerinde kullanabilirsiniz. Çok muhteşem bir baklava hamuru. Gerçekten çok güzel oluyor. Bakın yufkamı olabildiğince ince bir şekilde açmaya çalıştım. Elinizden geldiğince sizler de ince bir şekilde açmaya çalışın. Bu sayede baklavanız çıtır çıtır çok daha güzel olacaktır. Açtığım yufkayı tam ortadan ikiye kesiyorum. Ve tekrardan bu taraftan da kesiyorum. 4 eşit parçaya ayırıyorum yufkamı. Bakın bu şekilde 4 eşit parçaya ayırdım yufkamı. Şimdi üzerine ince öğütülmüş ceviz serpeceğim. Şöyle kestiğim parçalara ince öğütülmüş ceviz serpiyorum. Üzerine cevizleri de serptikten sonra ince bir oklavayla kestiğim yufkaları saracağım. Bu şekilde sıkı bir şekilde sardıktan sonra her iki kenarından tutarak bu şekilde ortaya doğru büzüştürüyorum. Ve dikkatlice oklavamdan çıkartıyorum. Aynı şekilde bu kestiğim parçaları da ince bir oklavaya sararak sarıyorum. İnce oklavanız yoksa normal oklava da kullanabilirsiniz. Ve tekrardan ortaya doğru büzüştürüyorum. Şöyle ince ucundan başlayarak geniş ucuna doğru sarıyorum. Ardından büzüştürüyorum. Büzüştürerek hazırladıktan sonra bu şekilde bıçakla tam ortadan kesiyorum.
Ve şu şekilde uçlarını birleştirip yuvarlıyorum. Bu şekilde tatlımı borcam tepsiye alıyorum. İstediğiniz tepsiyi kullanabilirsiniz. Her iki ucunu birleştiriyorum ve tepsimin içerisine alıyorum aynı şekilde. Çok kolay bir baklava tarifi zaten, kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Tabii yufkalarınızı açtıktan sonra bu şekilde istemiyorsanız başka bir şekilde verebilirsiniz. Arzu ettiğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. Kalan bezelerimi de aynı şekilde açarak tatlımı hazırlamaya devam edeceğim. Bir tane daha beze alarak altına ve üstüne bolca nişasta serperek açmaya başlıyorum. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz beğeni butonuna basmayı ve yorum kısmına kalp dahi olsa yorum yaparsanız çok sevinirim. Ve kanalıma da hala abone değilseniz hemen ücretsiz abone olabilirsiniz. Baklavamı hazırlayıp bitirdim. Üzeri için 150 gram tereyağı veya margarini eritelim. İçine yarım su bardağı sıvı yağ koyuyorum. Şöyle bir sallayarak yağların karışmasını sağlıyorum. Tereyağınızın dibindeki tortusunu ve üzerinde oluşan köpükleri mutlaka ayırın. Yoksa baklavanızın üzerinde yanık bir görüntü olmuş olur. Hemen baklavamın üzerine yağını da gezdiriyorum. Verdiğim malzeme ölçülerinden bu şekilde iki tepsi baklava çıkıyor. Onu da hemen belirteyim sizlere. Ona göre siz malzemelerinizi azaltıp veya çoğaltabilirsiniz. Şöyle bülbül yuvası tatlılarımın üzerine yağını gezdiriyorum. Bu arada erittiğiniz tereyağın mutlaka soğumuş olması gerekiyor. Yoksa baklavanızı haşlarsınız. Ona dikkat edin lütfen. Tatlımın üzerine yağını da döktüm. Bu şekilde önceden ısıtılmış 180 derece alt üst ayar fırının en alt rafında üzeri güzelce kızarıncaya kadar pişireceğim. Tabii bütün tariflerimde belirttiğim gibi her fırının sıcaklık ayarı aynı olmuyor. Lütfen kontrollü pişirelim. Tatlımı bir 5 dakika önce fırından çıkardım. İlk sıcaklığı geçmiş şu anda. Alt ve üstü de eşit oranda güzelce kızarıp pişmiş. Hemen soğumuş olan şerbeti de tatlımın üzerine gezdiriyorum. Tatlının sıcak, şerbetin de soğuk olması gerekiyor. Hemen her tarafına güzelce şerbeti gezdiriyorum. Tatlımın şerbetini de üzerine döktüm. Şerbetinin tamamını güzelce çekinceye kadar dinlendireceğim.
Baklavam şerbetinin tamamını çok güzel bir şekilde çekmiş. Hemen şöyle göstereyim. Borcamın içerisinde hiçbir şekilde şerbet kalmamış. Oldukça güzel bir şekilde çekmiş. Hemen tatlımın üzerini de süsleyip kıvamını sizlerle paylaşacağım. Şöyle tatlımı güzelce süslüyorum. Tatlımın üzerini de süsledim. Hemen kıvamını da sizlere yakından göstereceğim. Şöyle tepsimi kenara alıyorum. Şöyle birkaç tane tatlı alıyorum. Tatlının kıvamını şöyle yakından göstereyim sizlere. Hemen şöyle tatlının çıtırlığına bakalım. Bakın çıtır çıtır inanılmaz güzel olmuş. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İnanın hiçbir şekilde çıtırlığını kaybetmiyor. Eğer hepsini şimdi tüketmeyecekseniz yarısını buzluğa kaldırın. İnanın hiçbir şekilde çıtırlığını kaybetmeden daha sonra da tüketebilirsiniz. Bakın çıtır çıtır harika bir tatlı tarifi olmuş. Yapımı da oldukça kolay. Sadece verdiğim püf noktalarına dikkat edin. İnanın hiçbir şekilde zorlanmayacaksınız. Bakın. Hemen şöyle tatlının altında göstereyim. Altı da çok güzel bir şekilde kızarmış. Umarım bu güzel ve lezzetli tatlı tarifini sizler de dener ve beğenirsiniz. Ve bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Kanalıma ücretsiz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve tariflerimi beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.